Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun kıymetli takipçilerimiz, aziz dinleyicilerimiz. Bu haftaki sosyal medya sohbetimizde sizlere içinde bulunduğumuz hafta münasebetiyle ki Mevlid-i Nebi haftası, Rabbim Peygamberimize salat ve selam eylesin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu münasebetiyle, Mevlid-i Nebi münasebetiyle ilan edilmiş olan Mevlid-i Nebi haftası dolayısıyla bu hafta sizlere Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsetmek isteriz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eğitim metodundan bahsetmek isteriz. Öyle ki Peygamber aleyhissalatü vesselam peygamberliği süresince, yani 23 yıl gibi bir sürede o vahşi toplumu, o bedevi toplumu nasıl bir medeni topluma dönüştürdü? O kendi çocuklarını toprağa gömen, evet işte kardeşlerine kıyan, mazlumu ezen, çok son derece vahşi de davranan o toplumu nasıl kardeşi için kendi isteklerinden, kendi tercihlerinden, kendi ihtiyaçlarından bile vazgeçebilen medeni bir topluma dönüştürdü. Bir şefkat ve merhamet toplumuna dönüştürdü. Bu dönüşümdeki, bu eğitimdeki metodu ele almaya çalışacağız. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin eğitim metodunu şöyle ele almaya çalışacağız. Kardeşlerim, yüce dinimiz İslam şüphesiz eğitim, öğretime, okumaya, okutmaya büyük değer verir, büyük önem verir. Biz bunu Kur'an-ı Kerim'den, Peygamberimizin hayatından, sahabe efendilerimizden, alimlerimizden biz bunu veya bugüne kadar gelen İslam medeniyetinden, İslam kültüründen biz bunu anlayabilmekteyiz. Nitekim Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman hani hep biliriz, hep ifade ederiz. Kur'an'ın ilk emri oku olmuştur. Baktığımız zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelen ilk vahiy, yani Alak suresinin ilk 5 ayeti kerimesinin 4'ünde okumaya ve öğretmeye dikkatimizi çeker Rabbimiz. Nitekim iki ayeti kerimede ikra, oku emrini verirken iki ayeti kerimede de alleme, yani öğretmekten, öğrettiğinden bahseder Rabbimiz Celle Celaluhu. Kardeşlerim, bu dinin peygamberi olan kainatın efendisi, en büyük öğretmen, en büyük rehber, en büyük önder olan kainatın efendisi Aleyhisselatü Vesselam da kendisini anlatırken innema bu'ithtu Muallimen, ben bir muallim olarak, ben bir öğretmen olarak gönderildim demek suretiyle ilme, eğitime, öğretime hem ehemmiyet verdiğini ortaya koyar hem de dikkatimizi o alana çeker. Kardeşlerim, nitekim Mekke dönemi süresince insanları eğitmeye, daha Mekke dönemi bitmeden, yani Medine'ye hicret edilmeden, hicret gerçekleşmeden Mus'ab bin Umeyr'i, Allah kendisine rahmet etsin, Medine'ye öğretmen olarak gönderen odur. Evet, o hakikaten hicretin hemen akabinde de hemen Mescid-i Nebevi'yi oluşturmuş ve orada Suffe'yi oluşturarak bir eğitim kurumu meydana getirmiştir. Bedir Savaşı'nda esirleri okuma yazma öğretmeleri karşılığında kendilerine hürriyetlerinin, özgürlüklerinin vereceğini ifade etmiştir. Dolayısıyla biz kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatının her merhalesinde muazzam bir eğitim, öğretim, insanları yetiştirme, geliştirme hareketinin olduğunu görmekteyiz. Ki o 23 yıl gibi kısa bir sürede, yani bir insan ömrü için çok da uzun olmayan bir zaman diliminde o vahşi toplumu, o bedevi toplumu nasıl medeni bir topluma dönüştürdüğünü biz bütün kaynaklarımızdan en canlı haliyle okumaktayız, görmekteyiz, resim olarak karşımıza durmaktadır. Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu davranışında, yani eğitim, öğretim faaliyetlerinde, insan yetiştirmede, toplumu yetiştirmede nasıl bir davranış sergiledi? Bakınız, kısa sürede on binlerce sahabi oluştu. Veda haccında 120 bin sahabinin orada Peygamberimizi dinlediği ifade edilir. Bakınız, bunlar az rakamlar değiller. Fakat bu başarı nasıl elde edildi? Peygamber aleyhissalatü vesselam hangi yöntemleri kullandı da, hangi davranışları sergiledi de bu dönüşümde, bu insan yetiştirmede, toplumu dönüştürmede başarılı oldu? Şüphesiz Kur'an-ı Kerim, Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bize onu لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ buyurur. Andolsun ki Allah'ın Resulü'nde sizin için güzel bir örnek vardır demek suretiyle onun bize örnek olduğunu ifade eder Rabbimiz Celle Celaluhu. O zaman bakalım onun eğitim metodunda, başarısında, insan yetiştirme yönteminde neler vardı? Şöyle kaynaklarımızdan süzerek birkaç noktayı sizlerle paylaşmak isteriz. Kardeşlerim, şüphesiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin eğitim metodunda, eğitim öğretim metodunda insan yetiştirme, toplumu eğitme ve dönüştürmedeki en büyük faaliyetlerinden, icraatlarından ya da davranışlarından bir tanesi şüphesiz eylemleriyle söylemlerinin bir uyum içerisinde olmasıdır. Belki de bugün din adamlarımızın, eğitimcilerimizin, efendim doktorlarımızın, siyasilerimizin, topluma yön veren, toplumun rehberi konumundaki kardeşlerimizin en dikkat edeceği noktalardan birisi bu. En çok ders alacağı noktalardan birisi bu. Söyledikleriyle yaptıklarının uyum içerisinde olması. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, hepimizi uyarıyor. Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tefalun. Ey iman edenler, niçin yapmayacağınız şeyleri söylersiniz? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a baktığımız zaman yaptıklarını söylemiştir, söylediklerini yapmıştır. Yani hal diliyle kal dilinin, söylemleriyle eylemlerinin bir uyum içerisinde olduğunu görebilmekteyiz ki bu da başarıyı getirmektedir. Nitekim Umman Meliki, Allah kendisine rahmet etsin, Müslüman olma sebebini şöyle anlatıyor. Ben Peygamberimizin emrettiklerini, kendisinin yaptığını, nehyettiklerinden, yasakladıklarında da kendisinin kaçtığını gördüm. Benim Müslüman olmamdaki baş unsurlardan birisi Peygamberimizin bu hasletidir der Umman Melik. Biz de inşallah gerekli dersi alalım. Bir diğer nokta kardeşlerim, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam eğitimde tedrici bir metot kullanmıştır ki bu Kur'an'ın da metodudur. Mesela içkinin yasaklanması buna örnek olarak gösterilir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir anda yüklenmemiştir sahabe efendilerimize. Aşama aşama, merhale merhale ki sahabe efendilerimiz bunu işte biz 10 ayeti alırdık, onları özümserdik, bellerdik, öğrenirdik, özümserdik. Ondan sonra diğer 10 ayeti geçerdik demek suretiyle bu tedrici metodu sahabe efendilerimize ifade ederler. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kolaylaştırıcı bir üslup kullanmıştır. İtidali tercih etmiştir. Kolaylaştırmıştır, zorlaştırmamıştır. Ki bize yessiru ve la tuasiru, kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Beşşiru ve la tunefiru, müjdeleyin, nefret ettirmeyin demek suretiyle bu hakikati bize böyle bir bildiri olarak, bir tavsiye olarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bildirmiştir. Nitekim Hazreti Ayşe annemiz de günah olmadığı sürece Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kolayı tercih ettiğini ifade etmiştir. Yine o talebelerindeki farklılığı gözetmiştir. Yani hedef kitlenin farklılığını göz önüne almıştır kardeşler. Hedef kitlenin farklılığı. Yani muhatabına göre konuşmak, muhatabına göre anlatmak, muhatabına göre bilgi vermek. Mesela eyyül amel afdal, hangi amel daha faziletlidir sorusu hadis-i şeriflerde pek çok sorulur. Bunlara baktığımız zaman bunun cevabını Peygamberimiz bazen Allah'a iman demiştir. Bazen cihat demiştir. Bazen hac demiştir. Bazen Allah'ı zikir demiştir. Bazen Allah'ı sevmek demiştir. Bazen namaz demiştir. Bazen anne babaya iyilik demiştir. Yani muhatabın ihtiyacına göre cevap verebilmek. Yani muazzam bir psikolog adeta muhatabın durumunu çok iyi özümsüyor, çok iyi tahlil ediyor ve ona göre bir eğitim metodu, ona göre bir cevap. Yine onun metodunda dikkat çeken çok önemli bir noktada kardeşlerim soru sorarak öğretmek. Soru sorarak öğretmek. Mesela namazın temizleyici oluşunu, namazı anlatırken sizden birisinin evinin önünden bir nehir aksa, o kimse o nehre günde 5 defa girse vücudunda kirden pisten bir iz kalır mı diye sorar. Hayır ya Resulallah dediği zaman işte namaz da böyledir deyiverir. Yine müflisi anlatırken etedrûne menil muflis, müflis kimdir bilir misiniz sorusuna sahabe cevap verdikten sonra benim ümmetimin müflisi şu kimsedir diyerek soruyla dikkatleri çektikten sonra asıl vermek istediği mesajı vermiştir. Yine o eğitimde kardeşlerim örnekleme çok önem verir. Örnek vermeye çok ehemmiyet verir. Nitekim kendi durumuyla diğer peygamberlerin durumunu muazzam bir binanın son tuğlasına benzetir. Müminlerle kendi durumunu ateş yakıp da o ateşe üşüşen kelebekleri, böcekleri korumaya çalışan kişiyi benzetir ve der ki siz de tıpkı onun gibi ateşe koşuyorsunuz, ben de sizleri tutuyorum, ateşten korumaya çalışıyorum ama siz benim elimden kurtulup ateşe koşmaya çalışıyorsunuz diyerek kendi durumunu, kendi durumuyla müminlerin durumu gece ateş yakan ve o ateşe koşuşan kelebeklerin, böceklerin, börtü böceğin durumuna benzetir. Böyle bir örneklem benimser Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine kardeşlerim o temsillere önem verir. Temsil. Geçmişten temsil getirme. Mesela müminin durumunu insanların kafasında son derece önemli bir yeri olan arıya benzetir. Biliyorsunuz arı çalışkanlığıyla, bal, şifa ve tatlı oluşuyla insanların kafasında çok güzel bir yer edinmiştir. Der ki mümin bir bal arısına benzer. Arı daima temiz olan şeyleri yer, temiz olan ortamlara konar, temiz yerlere konduğu için ve nazik davrandığı için konduğu yere zarar vermez demek suretiyle mümini bir bal arısına benzetir kainatın efendisi aleyhissalatü vesselam. Yine o sık sık öğrencilerini imtihan eder, sorular sorarmış. Sorular sorar. Nitekim Muaz bin Cebel'i Yemen'e vali olarak gönderirken sana gelecek bir sualde halledilmesi gereken bir konuda nasıl davranacaksın diye sorar. İşte ondan aldığı cevaplar neticesinde Allah'a hamd eder. Yani gönderdiği valinin, gönderdiği görevlinin davranışını soruyla ölçer. O talebelerine, sahabesine, yetiştiği insanlara, hedef kitlesine Eğitimde kullandığı metotlardan bir tanesi de soru sormak suretiyle karşı tarafın bilgi seviyesini ölçmek. Yine her ortamı eğitim ortamına çevirmektedir kardeşlerim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Her ortamı. Tıpkı Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın hapsi, cezaevini bir medreseye dönüştürmesi gibi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da her bulduğu ortamı bir eğitim ortamına çevirmektedir. Nitekim Bera radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün diyor bir kabir başındaydık. Kabir kazılıyordu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kabre baktılar. Mübarek gözlerinden yaşları dökülmeye başladı. Ağladılar, ağladılar. Daha sonra kabri göstererek bize döndü. Dedi ki, kardeşlerim Allah'tan korkun da burası için, kabir için kendinizi hazırlayın diyerek orada bize muazzam bir ders verdi. Yani bulunduğu her ortamı eğitim ortamına dönüştürebilme özelliğine sahipti. Yine o anlatmak istediği mevzuyu birkaç kez vurgularmış kardeşlerim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın eğitim metotlarından bir tanesi de, eğitimde kullandığı metotlardan bir tanesi de vurgulamak, tekrar etmek. Nitekim bir hadis-i şeriflerde bunu görmekteyiz. Enes radıyallahu anh diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam vefatına yakın biz yanındaydık. Bize 3 defa namaz hususunda Allah'tan korkun, namaz hususunda Allah'tan korkun, namaz hususunda Allah'tan korkun buyurdular diyor. Yine komşunun komşuya emniyet ve güven vermesi hususunda vallahi la yu'minu, vallahi la yu'minu diyerek, vallahi iman etmiş olamaz diyerek komşunun komşuya emniyet vermemesi durumunda, güven vermemesi durumunda imanının kamil olmayacağını ifade eder. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam büyük günahlardan bahseder. Büyük günahların en büyüklerini size haber vereyim mi dedikten sonra şirki, anne babaya kötü davranmayı sayar. Bir de o anda yerinden doğrulur ve yalandan sakının, yalandan sakının, yalandan sakının demek suretiyle defalarca yalandan sakınmayı tavsiye eder ve onun ehemmiyetine dikkatimizi çeker, dikkatini çeker sahabe efendilerimizin. Yine eğitimde kullandığı metotlardan birisi de teşvik, yani müjdeleme ve sakındırmadır. Rabbimiz Celle Celaluhu onun gönderiliş gayelerini ifade ederken beşir ve nezir ifadesini kullanır. Yani müjdeci ve uyarıcı, teşvik edici ve sakındırıcı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan nitekim böyle davranmak suretiyle pek çok kişinin kalbini kazanmış ve onların hidayete ermesine vesile olmuştur. Kardeşlerim, son derece yumuşak bir üslup kullanmıştır.
Rahmetli, şefkatli bir üslup kullanmıştır. Nitekim Rabbimiz onun bu hasletini şöyle dile getirir. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ. Resulüm, Allah'ın rahmeti sayesinde onlara yumuşak davrandın. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Eğer kaba, katı kalbi, sert olaydın onlar etrafından dağılır giderlerdi demek suretiyle Rabbimiz onun ne kadar yumuşak bir üslup benimsediğini ve insanları nefret ettirici, kovucu, etrafından dağıtıcı değil de kucaklayıcı ve şefkatli ve yumuşak bir üslup benimsediğini ifade etmiştir. Ki Rabbimiz Celle Celaluhu zaten ona şöyle bir nasihatte bulunmuştu. Ud'u ila sebili rabbike bil hikme vel mev'izatil hasene. Resulüm Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle çağır. Vecadilhum billeti ahsen, onlarla en güzel şekilde mücadeleni yap. Demek suretiyle onun hikmeti, güzel öğüdü ve güzel muameleyi, mücadeleyi Rabbimiz Celle Celaluhu sergilemesi gerektiğini ifade eder. Kardeşlerim, Rabbim hepimize Peygamberimize uymayı, Peygamberimize tabi olmayı, Peygamberimizi gerçek manada kendimize örnek, önder, rehber edinebilmeyi nasip eylesin. Dünyada örnekliğinden bizi mahrum etmesin, ahirette de şefaatinden mahrum etmesin. Rabbim cümlemizi Peygamberimizin yolunda eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.